Banliyö'deki iki katlı eve taşınan dört kişilik ailenin hikayesini evdeki görünmez varlığın bakış açısından seyretmek ister misiniz? Ergenlik çağındaki bir kız ile bir erkek çocuk ve üst düzey gelir düzeyine sahip karı koca bu çekirdek Amerikan ailesini oluşturuyor. Ancak aile içi iletişimsizlik, kızın en yakın arkadaşını uyuşturucudan kaybetmesinden kaynaklı ruhsal travması, erkek kardeşiyle olan çatışmaları gibi günlük işleyişte varlığın etkisi giderek fazla hissedilmeye başlanıyor. Aslında varlık, Collie adlı genç kızı takip ederek ona bazı mesajlar vermeye çalışıyor. Bu hayalet gözlemi filmi sürekli bir huzursuzluk duygusuyla seyretmenizi sağlıyor. Psikolojik gerilimin dozu artarken sürekliliği bozan ani kesmeler ve zamansal bulanıklık da varlığın tanıklığının etkisini arttırıyor. Steven Soderbergh, sinemada sürekli farklı anlatım biçimlerini deneyen yenilikçi bir yapımcı, yönetmen ve görüntü yönetmeni. Sınırlar arası uyuşturucu trafiğini güçlü karakterlerle incelediği Trafik filmiyle en iyi yönetmen Oscar ödülü kazanmıştı. Varlık, onun yenilikçi sinematografi anlayışını denediği, psikolojik ağırlığı olan sürprizli bir korku dram filmi. Yavaş yavaş gelişen gizemle aile bireylerinin birbirlerini içten içe sevmelerine rağmen nasıl güvensizliklerle çatışabildiklerini ve dışarıdan kaynaklı tehlikelere karşı nasıl kırılgan olabildiklerini aktarıyor. Varlığı ya da hayaleti verdiği somut işaretlerle ilk açıkça fark eden Collie'den sonra diğerlerinin de ikna olması tedirginliği yükseltiyor. Herkesin mahremiyetini gözlemleyebilen varlığın evin içinde sürekli süzülürken aslında bir amacı olduğundan şüphelenmeniz sizi perdeye bağlıyor. Loş ışık kullanımı ve yer yer soğuk, soluk, mavi, gri renk tonları hikayenin ruhsal gelgitlerini başarıyla yansıtıyor. Lucy Liu ve Cris Sullivan ebeveyn rollerinde oldukça doğallar. Erkek çocuk Tyler'da Eddy Maday ve arkadaşı Ryan'da West Mudholland erkek ergenliğine dair öngörülemez tutum ve davranışlarda gayet ikna ediciler. Varlığın asıl hedefindeki Collie'yi oynayan Callina Liang ise mimikleri ve vücut diliyle karakterin yaşadığı korku ve çaresizliği derinden hissettiriyor.
You have a presence here. It's trying to figure you out. It's trying to connect to you.